Büyük kumarhanelere gidin, orada da komisyonların toplandığını görürsünüz. Rulet komisyonu, işte poker <laughs> komisyonu toplanmış. İkisinde de aynı sonuç vardır. İkisi de çok kazananı alkışlar. Bunlar da öyle. Çok kazananları alkışlarlar. Hep çok kazananı alkışlamışlardır. Bundan bir hafta önce iş adamları Sayın Başbakan'a böyle çılgınca alkışlıyordu. Çok kazanan. Bir gün şey demiş ki, ya kusura bakma böyle doluyum, söyleyecek laflarımı söyleyeyim de gitsin. Padişah bir gün Cuma'ya gelmiş. Cuma'da sıkışık kalabalık, kendi yerine geçmiş. Fakat küçük abdesti gelmiş. Çok sıkışmış. Ama nasıl azap ediyor? Nasıl azap çekiyor? Lan şimdi namazla başlayacak, şey yapamaz da. Çok sıkışmış yani padişah. İmdat demiş yani bir ses için. Allah'ım bana yardım et diye bir imdat etmiş. Tam da yanına nur yüzlü bir ihtiyar gelmiş. İbrik getirmiş, leğen getirmiş. Padişahın ihtiyacını böyle gizlice karşılamış. Padişah rahatlamış, abdestini de almış. Namaza da durmuş. Sonra ihtiyar birden kaybolmuş. Neyse aradan birkaç yıl geçmiş. Padişah köyün birinden geçiyor. Giderken bir tane köy delikanlısı padişahı görünce demiş ki, selametle padişahım, selametle. Padişah durmuş. Ya demiş, ben bu ülkenin padişahıyım. Kılıcı keskin olsun de, kudretli olsun de. Yani bana daha büyük övgüler söyle. Hiç övgü mövgü söylediğim yok. Biraz da içinde alay var gibi selametle padişahım diyorsun. Diye adama çıkışır. Yani delikanlıya çıkışır. Delikanlı der ki, vallahi padişahım, senin idarende bizim köyde bir nur yüzlü ihtiyar vardı, hatırlarsın. Cuma'ya yetişip sana abdest aldıran. O nur yüzlü ihtiyarımız bile yolsuzlukla, imansızlıkla gitti. Şimdi sana selamet olsun, selamet. Bu toprakların da bu siyasi, bu insanlar, en nurlu insanlar bile imansızla gidecek bir karanlık, karambol, kaos, çıkar siyasetin içinde. En nurlu yüz dediğimiz insanlar bile. Gidin şehir şehir gezin. Hacı dediğin, hoca dediğin insanlar bile nursuz, imansız gidecek bir siyasi dalaveran içine bu iktidarla bu kadar gark oldu. Bunlarla aynı yatağa girdi. O yüzden ne diyelim ki Sayın Başbakanımıza? Selametle Sayın Tayyip Bey, selametle. Çokça da söylerim de şimdi ne bileyim.
Bu arada yayına girmeden önce bunu da sorayım isterim. Son dakikalarımızda çünkü ilk bölümün. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e ödül verildi. Çetin Mahsus ödülüne layık görüldü. Yılın devlet adamı, uluslararası ilişkilerin gelişimine destek sağladığı gerekçesiyle. Bu ödülü tüm bunların üzerine nasıl yorumlamak lazım?
Ya bu, bu çok da üstünde durmuyorum. Boş ver. Yani aman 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 şey demiş, Obama'ya konuşmam mı bir daha demiş. Ya bu bunları şey yapmak istemiyorum. Ben kaldığım yerden bir iki cümle söyleyeyim de halkımız ve gençler bizim ağzımız içine bakanlara birkaç cümle.
Şimdi bizim Türkiye'de siyaset şuradan değişmedi. O yüzden Türkiye'nin liberalleri sahtekardır. Ya da bu yandaşlık yapan insanlar sahtekardır. Türkiye'de değişmeyen şudur. Bakın biz Timur'u geldi, Fatih'i geldi, daha öncesi Bilge Kağan'ı geldi. Bu topraklarda siyaset buyruk, direktif, emir, talimat. Sonra Tanzimat'la modern bir dünyaya girdik ya. Değişen bir şey yok. Bu sefer yönetmenlik, tüzük, talimatname. Kendileri her dönem siyasetler, siyasetçiler talimname <laughs> yayınlıyorlar. Tüzük yayınlıyorlar, yönetmenlik yayınlıyorlar. Bunlar buyurgan yani. Yukarıdan emrediyorlar. Diktatörü geldi, diyelim Kenan Evren. O da talimat yayınladı. En demokratı geldi, Özal'ı, Tayyip'i diyelim. <laughs> Bunlar da talimat yayınlıyor. Diktatörleri de geldi, cuntacılar da geldiği zaman halkımız kahvede talimatları dinledi. Demokratlar geldiği zaman da halkımız kahvede talimatları dinledi. Talimatlarla, buyruklarla, emirlerle siyaset, siyaset yapılan bir kültürün üstünde oturuyoruz. Bunlar da demokratik açılımları sadece isimlerini değiştirerek bu sefer tüzükleri böyle değiştirerek. Ama emir aynı emir, buyruk aynı buyruk. Saha yok, pratik yok, halk çalışması yok, halkın içinde olmak hiç yok. Gelip onlara buyur ediyorsun. Ve bunu da eskiler gene biliyordu şeyini, şeklini, şemalini biliyordu eskiler yani. Timur'du bilmem neydi değil mi? Hani biliyordu. E bunlar demokrasi diyerek Timur gibi. Değil mi böyle buyruk. Türk siyasetinden buyruklarla, talimnamelerle, emirlerle, tüzüklerle, <laughs> yönetmenliklerle çalışan bir kültür en de şaşalı dönemini yaşıyor. Bu hiç değişmedi. Eğer değiştirecekseniz, demokrasi diye bir şey varsa önce bu emirnamelerden, buyruklardan, tüzüklerden, ya milletin başına vura vura bunlardan vazgeçin. Demokrat da olsan aynı emirnameyi, aynı talimname halkın başına <laughs> vura vura, cuntacı da olsan aynı. Değişen bir şey yok. E bunu tabii aydın insanlar görür. Bizler görüyoruz. Ama birilerinin hoşuna gidiyor, gizliyor, söylemiyor. Yani emrin, bu emir, emirnameyi ha cuntacı yayınlamış, ha sen yayınladın. Ne fark ediyor ki?
Evet, ilk bölümü bu mesajla bitirmiş olalım Nihat Genç. Daha konuşacak çok konu var ama kısa bir ara verme zamanı geldi sevgili izleyiciler. Veryansın kısa bir aranın ardından ikinci bölümüyle ekranlarınızda olacak. A R T'den ayrılmayın. Nihat Genç'le Veryansın ikinci bölümünde kaldığı yerden devam ediyor sevgili izleyiciler. Bu arada hemen hatırlatalım. Her zaman söylüyoruz, sizin düşünce ve görüşleriniz bizler için önemli. Lütfen görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Program hakkında önerileriniz olabilir, eleştirileriniz olabilir. Nihat Bey'le paylaşmak istedikleriniz olabilir. Bunun için yapmanız gereken cep telefonlarınızdan mesaj bölümüne girip A R T yazıp boşluk bırakıp otuz dokuz altmış dokuza mesajınızı göndermek. Biz de elimizden geldiğince sizden gelen mesajları program boyunca değerlendirmeye çalışacağız. Katkılarınızı bekliyoruz şimdiden.
Nihat Bey, önceki gün e, Ergenekon'da son dalga yapıldı. dokuz ilde yirmi sekiz gözaltı var. Emekli ve muvazzaf subaylar var. E, Ergenekon davası nereye gidiyor? Nasıl bir hal aldı sizce?
Vallahi işte Türkiye halkı bunları görüyor. Türkiye'de altından kalkılamayacak büyük bir şey var yani. Bir tuhaf şeyler var. Ama halkımız bunu görüyor. Ee, halkımıza bırakıyoruz. Yani bu artık seçimlere doğru gidiyoruz. Ee, ben işte her programda tekrar tekrar dile getiriyoruz. Ben eskiden hani bu işlerde ya belki bir iki kişi de şöyle numaralar vardır gibi hani tanımadığımız için. Şimdi düz bir tezgah, düz bir yalan olduğuna iman ediyorum neredeyse. O kadar yani bir faciayla karşı karşıyayız ve çok saygıdeğer ya da sıradan insanlar bir işte burunlarına bir halka takılmış ayı gibi çekiliyorlar Silivri'ye, oraya, buraya. Çok Allah sonumuzu hayretsin diyeyim, ne diyeyim, burada laf da gelmiyor. Lafı da bulup götüremiyorsun yani. Ne diyelim ki işte. <clears throat> Biz halkımızı üzmeyelim, güzel şeyler anlatalım, eğlendirelim. Ben, bana göre Türkiye'de üç büyük siyasi dönem var. Özal'a kadarki dönem siyasiler çalardı ama söylemezlerdi. Bu birinci dönem. Özal'dan sonra ikinci döneme girdik. İkinci dönemde siyasilerimiz hem çalıyor hem de söylemeye başladılar. Yani çalıp söylüyorlar. Tayyip Bey'le üçüncü döneme girdik. Hem çalıyorlar hem söylüyorlar hem de bizi dövüyorlar. Üçüncü dönem. Şimdi o dediğin şeyler işte bizi dövme dönemi. Ne diyebiliriz ki? Halkımız olup biteni görüyor. Yozgat'ta, Tokat'ta, Reşadiye'de, Niksar'da, Erzurum'da artık anneler kendileri partilere mi gidecek, derneklere mi gidecek, kendi başlarına mı örgütlenecekler? Ee, bizim burada bunları durdurma gücümüz yok. Halkın kendisi, yani annelerimize e, iş düşüyor. E, bu çok acil bir laf olarak bunu söylüyorum. Böyle bir şey. Türkiye çok zor günler yaşıyor. Öyle de diyemiyorsun, böyle de diyemiyorsun. Yani biz ne kadar konuşabiliriz ki? Üniversiteye gidiyorsun. Bize, benim konferanslarımı <laughs> üniversite izin vermiyor adam. Vermiyor, onlarcasını iptal ediyor. YouTube'uma yasak var, Facebook'ta yasak var. Gittiğimiz her yerde değil mi? Böyle engeller, yasaklar ve sansürler. Hı hı. Ben romanda bile görmedim, romanlarda bile bu kadar ağır baskı, sansürler görmedim. Bilgisayarlarımızda dinlenmeler, <laughs> takipler. Ne diyelim ki yani? Ne diyelim? Söyleyecek çok da lafımız yok yani. Bir gün evde bir muhabbet kuşu vardı. Bir muhabbet kuşu evin içinde geziyor. Şimdi gençler bilmez, biz eski tür evlerde de oturduğumuz için evlerimizde fare kapanı olurdu. Böyle tahta üstünde demiri vardır.
İçine de fare yesin diye işte peynir, tuhaf şeyler ya da zehir de koyulurdu. Bir gün muhabbet kuşu evin içinde geziyor. Gezerken evin en uz, izbe yerlerine gidiyor. Bakıyor ki karanlıkta bir yerde oturmuş tuhaf bir eşya var. Sen demiş burada demiş ne iş yapıyorsun demiş. Ne yapıyorsun demiş burada fare kapanına. Demiş ki ben demiş burada uzletteyim demiş. Allah'a zikrediyorum, insanlardan uzak. Allah Allah demiş. Pek de zayıfsın demiş. O tahtayı ince görünce. Ben demiş ibadet içindeyim demiş. İbadetin şanındandır. Biz çok yemeyiz falan demiş. Allah Allah demiş. İşte muhabbet ediyorlar. Demiş ya ortanda da bir tane şey var böyle bıçak gibi ince bir demirin var demiş. O ne? Bu ne işe yarıyor demiş. Demiş bu demiş Allah'ın asasıdır. Hani var ya Musa'nın asası. Biz onunla Allah'a bağlanırız. O bize kurban olduğum Allah'ın asasıdır. Biz onunla Allah'a ulaşırız falan. İyi demiş. İbadet, uzlet. Peki demiş orada bir tane buğday tanesi var. Yem için konmuş ya. O buğday tanesi demiş ne işe yarar? Demiş biz demiş azla yetinen insanlarız demiş. Hep yerken düşünürüz ki yiyemeyen var. O yüzden ben bir tanesini yedim. İkincisini de evime bir misafir gelir. Ona bu buğday tanesini ikram ederim demiş.